Herkese selam, hoş geldiniz. Son bir haftada çok hastaydım. Sesim de düzelmedi, videoyu çekemedim. Aslında hafta sonu atmayı düşünüyordum videoyu. Hazır dedim sesim düzelmişken, evde de kimse yokken dedim size bu videoyu çekeyim. Shifting videosu atmıştım tam 2-3 hafta kadar önce ve shifting'i nasıl yaptığımı ve nasıl başarabileceğinizden bahsetmiştim. Sonrasında orada isterseniz oradaki anılarımdan veya Draco ile yaşadıklarımdan bahsedebilirim dedim. Sizden de birkaç tane soru istedim bu konu hakkında. Gerçekten sorduğunuz sorular için teşekkür ederim. Önce sorularla sonra böyle 5-6 tane anımdan bahsedeceğim size. Tabii ki de isterseniz part 2'sini çekerim. O zaman sorularla başlayalım bakalım. Hürrem Queens demiş ki kaç defa shiftlendin? Tek, o da 8. sınıfta yaptım. Şu an 11. sınıfım. Kaç yıl kaldın? 3 sene kaldım. En son ne zaman shiftlendin? Tek yani 8. sınıfta daha başka başarmadım. Yani denemiyorum aslında bu aralar. Yani hevesimi aldım ben sanırım. Bir daha yaparsam düşmandan aşka yapacağım bu sefer. Çünkü ben yakın arkadaştan aşka yazmıştım Draco ile ilgili. Diyorum ki keşke düşmandan aşka yazsaydım. Çünkü benim en çok sevdiğim düşmandan aşkadır. Hem okurken hem yaşarken yani bence hoş olurdu düşmandan aşka. Shifting başardığın gün hangi yöntemleri kullandın ve rutinlerini başardın? Bundan bir önceki videomda bahsetmiştim. Benimki çok spontane bir şekilde oldu. Hani özellikle bir yöntem belirlemedim kendi kendime. Gerçekten o zaman arkadaşlarımla da çok konuşuyorduk ve ben başaracağıma çok inanmıştım. Derste başardım. Onu da söyledim size. Yattım, kafamı koydum ve uyandığımda oradaydım. Yani gerçekten ben de hani anlayamamıştım başta ne olduğunu. O şekilde oldu. Sorun için teşekkürler. Draco ile nasıl bir aşk yaşadın? Draco ile nasıl bir aşk yaşadın? Ben önlemimi aldım. Zaten bahsettiğim şeyler her evrende farklılık gösterir. Yazacağınız, yaşayacağınız olaylar farklı olabilir. Karakterlerin davranışları da farklı olabilir. Yani her evrende farklılık gösterir yaşayacağınız. Ben önlemimi aldım ve Draco ile çok soft bir ilişkimizin olduğunu yazdım. Bu şekilde yazabilirsiniz. Orada en yakın arkadaşların kimlerdi? Ve ne yaptınız? Normal klasik bir okul hayatı gibi düşünebilirsiniz ama Hogwarts gerçekten bambaşka bir yer. Evet zaten günümüzün çoğu okulda geçiyor, derslerle geçiyor ama biz gerçekten çok eğleniyorduk. En yakın arkadaşlarımı da ben Draco, Mateo, Tom ve benim bir arkadaş grubu olduğumuzu yazdım. Voldemort'un olmadığını, Tom'un Voldemort olmadığını ve böyle amaçları olmadığını yazdım. O yüzden Harry aslında o kadar popüler değildi. Ama ben yine de aynı şekilde Harry'nin popüler olacağını da yazdım. Yani Harry, Hermione, Ron gerçekten çok popülerdi. Ve ben annemle babama Sirius Black'le çok yakın arkadaş olacağından bahsettiğim için o altın üçlüyle de takılma fırsatım olmuştu. Ve hani beraber de çok sık konuşuyorduk. Evet ben farklı binadandım, ben Slytherin'dim ama bizim aramızda çok farklı bir arkadaşlık ilişkisi vardı. Bazen de Tom bu durumdan rahatsız oluyordu ama bana da bir şey demiyordu. Safkan olduğum için herhalde. <laughs> Severus Snape orada nasıldı? Severus Snape bu sefer Harry'nin anne ve babası yaşadığı için Harry'e ekstra bir kinliydi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Kesinlikle filmde, evet filmde korumaya çalışıyordu. Bunu öğrenmiştik son filmde ama ben çok bir alakası, çok bir değişiklik görmedim yani. Aynı Severus aynıydı bende. En eğlenceli zamanım neydi? En eğlenceli zamanım sınavlar oluyor biliyorsunuz, SBDS'ler. Onlara hazırlık yapmadığımız zamanlar böyle 4. sınıftayken, 3-4'teyken gerçekten çok eğleniyorduk. Çünkü derslerimizin saatleri de az oluyordu ve istediğimiz şeyleri yapabiliyorduk. Orada ne kadar kalabildin? 3 sene kalabildim. Sevilay demiş ki ilk gittiğinde çok heyecanlanıyor musun? Hiç ele ayağına karışıp ne söyleyeceğini bilemediğin oldu mesela. Tabii ki de arkadaşlar çok pot kırıyorsunuz. Hele gidiyorsunuz çünkü karakterinizin hani siz orada ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Bir anda mesela uyandınız sabah, mesela yatakta uyandın diyelim orada. Ben mesela yatakta uyandım. Pansy beni uyandı. Beni dürtükledi. Kalk kalk yaptı böyle, kalktım. Hani şok oldum, anladınız mı? Yani tanımıyorum, hani ne olduğunu da idrak edemiyorum. Sen kimsin falan oldum böyle. O da dedi ki de sen kimsin? Derse gideceğiz, geç kalıyoruz. Nasıl bir rüya gördün falan dedi. O an anladım.
Öncelikle geçmiş olsun demiş Zeynep. Ay teşekkür ederim. Şey biraz alakası olabilir. Benim de merak ettiğim bazı şeyler var. Birden fazla script oluşturursak farklı evrenler için birbirine karışır mı? Hayır. Sen neye shiftleneceğini biliyorsun yani. Karışmaz. Ona odaklanıyorsun sonuçta. Orada yaşadığımız herhangi bir şey ya da aldığımız bir yere uyandıktan sonra da bedenimizde olur mu? Hayır. Orada yaşanan orada kalır. Öyle düşün. Kalmaz yani. Orada öldüğünü düşünsene, buraya nasıl geleceksin? Shifting normal rüya gibi mi? Yani bir şeyi bulanık mı görüp sadece his mi ediyoruz? Yoksa gerçek yaşam gibi 3 boyutlu görüp her şeyi hissedebiliyor muyuz? Gerçek yaşam gibi düşün. Yani her şeyi 3 boyutlu rüya gibi düşünme. Çünkü karakterlerin elinin soğukluğuna kadar falan hissediyorsun yani. Nasılsın, iyi misin? Şu an çok iyiyim. Umarım yani salgın varmış zaten. Umarım daha da hastalanmam bu sene. Allah'ım yarabbim. Ay, Allah kimseye vermesin yani, çok kötüydüm. Aşkım şimdi aklıma geldi. Script'e ekleyebileceğim kelebek hissi şeyler verir misin? Örneğin sen 2024'te attın, sondan ikinci video benim senaryomda var. He, ya attığın povları yazabilirsin aslında kelebek hissi verecek olursa. Yani bence povlar çok yaratıcı oluyor bu konuda. Bence o povlardaki hikayeleri yazabilirsin kelebek hissi vermesi için. Şimdi Melisa başka bir soru daha sormuş. Aşkım şimdi bize script önerisi verir misin? Çok hoşuna giden bir anını anlatır mısın? He, script önerisini shifting videosunda paylaşmıştım. Anını birazdan anlatacağım. Şu sorulara cevaplayayım. Keşke ekleseydim dediğin şeyler. Aslında eklemeseydim dediğim şeyler var. Mesela her şeyde başarılı olmak. Arkadaşlar çok göze batıyorsunuz ya. Ben bunu söyleyeyim yani. Bir insan her şeyde dört dörtlük değil kimse yani. Her şeyde başarılı olmak, ne bileyim yılan dili konuşmak, atıyorum. Bütün büyüleri yapabilmek, işte derslerde başarılı olmak, iyi asa kullanmak, ne bileyim süpürgede uçmak falan. Bunlar bir süre sonra dikkat çekiyor, anlıyor musunuz? O yüzden her altı yazdığım için ben ekleseydim dediğim çok bir şey olmadı ama keşke eklemeseydim dediğim bunlar vardı. İlişkimin çeşidi en yakın arkadaşlıktan aşkaydı bizimki. Yani bayağı böyle çocukluktan şey yapıyordu. En utandığın anı. <laughs> Bunu anlatacağım. Best friendlerin bahsettim. Tom. Scriptini gösterir misin demiş. Scriptimi shifting videosunda birkaç sayfa olarak göstermiştim. Hatta yazdım kendi scriptim olduğumu. Videoyu izlersen oradan bulabilirsin. Düşmanın. Arkadaşlar ben güzel bir kızdım. <laughs> Doğruya doğru orada güzeldim şimdi. Fiziğim falan da on numaraydı. Bir de herkesin çıkmak istediği Tom, Mateo, işte Harry'e, Draco'ya takılınca otomatik bir sürü kızlardan düşmanınız oluyor yani. Düşmanlarım şimdi filmde karakterler değil de oradaki karakterlerdi ama filmdeki olarak örnek verebileceksem mesela biz Cho ile kavga etmiştik. Yani böyle resmen birbirimize saç baş girecektik. Çünkü Cedric yaşıyordu ve hani Cedric bizden birkaç yaş büyüktü. Ona rağmen hani Cedric'le ilişkin var diye bana suç atmıştı mesela. Biz o yüzden kavga etmiştik. Bizi Mateo ayırmıştı hani. Böyle saç baş girecektik birbirimize. Nasıl bitti? Bence iyi bitti ya. Tekrar gitsem yani devam ettiririm. Bence iyi bitti. Shifting hakkında konuştuğum videoyu 50 kere izledim. Bunu artık <laughs> 50. kere izleyeceğim şimdi. Ya keşke hafta sonu çekebilseydim. Hastaydım, çok hastaydım. Kusura bakmayın. En yakın arkadaşın kimdi? Söyledim bunu. Altın Üçlü ile nasıl anlaşıyordun? Altın Üçlü ile bayağı rahat anlaşıyorduk arkadaşlar. Bence Altın Üçlü gayet komikler. Hele bir de Fred'le George geliyordu bazen Ron'un yanına. Ron'la acayip dalga geçiyorlardı. Onunla çok gülüyorduk mesela. Konunun alakası ama shifting yapacak mısın veya yapıyor musun? Konuyla ilgisi olmasa cevaplamasan da olur. Ay ne sıkıntı ya. Ay, sorun yok. Cevaplarım ben. Konunun shifting tekrar denemeye başlayacağım ama bu sefer Hogwarts'a mı olur başka bir yere mi olur onu bilmiyorum. Script ayarlamam lazım. Shifting'i nasıl yaptın? Shifting videosunda bahsettim, onu izlersen sevinirim. Snape'le nasıl anlaştın? Derslerde başarılı olunca otomatik Snape sizi seviyor. Hele bir de safkansanız veya babanız anneniz Snape'i tanıyorsa Snape sizle aranızı iyi tutuyor zaten. Benimle de arasında çok bir problem yoktu. Dediğim gibi gene iyi anlaşıyorduk biz. Çok güzel olur, hatta mükemmel olur demiş Yasemin. Aynen Yasmin demiş Yasemin. Teşekkür ederim. Ay, evet sonunda beklediğim video. <laughs> Arkadaşlar sizi çok beklettim, kusura bakmayın lütfen ya. 10 gün önce atmışsınız yorumları. Vallahi kusura bakmayın.
Shifting kaç kere yaptım? Ben 100'den fazla yapmışımdır ama olmadı. 1,5 sene denedim valla. 1,5 senenin sonunda oldu. Ne zaman olacağı bile belli olmuyor. Arkadaşıma anlattım mesela, kız ikinci seferinde başardı ve ben nasıl kudurdum ama anlatamam size. Ya diyorum sen yapmamışsındır, rüya görmüşsündür falan. Kız diyor ki anlatıyor onlarını bayağı yani. O yüzden bu işler biraz odaklanma meselesi yani. Hangi metot? Yani bahsetmiştim, metot kullanmadım. Snape filmi kitaplardaki gibi miydi? Hemen hemen aynıydı benim gerçekliğimde. Draco'nun davranışlarını script'te yazarak belirledim mi yoksa tamamen kendi akışına mı bıraktım? Hani keşke diyorum akışına bıraksaydım ama ben biraz müdahale ettim. Çünkü zamanında TikTok'ta falan böyle paylaşıyorlardı Draco'ya işte yazın ne olur ne olmaz sizi aldatır falan diyordu. O yüzden birkaç bir şey ekledim. Aşk nasıl meditasyon yaptığını da ve nasıl daha kolay odaklanabileceğimizle ilgili tavsiyeler verir misin? Filmle ilgili, karakterlerle ilgili fotoğraflara bakabilirsin. Oradaymış gibi davranabilirsin gün içinde. Yani kulaklığını takarak shifting, pardon subliminal dinleyerek odaklanabilirsin. Meditasyon var bir sürü YouTube'da. Onlara bakabilirsin. Bu tarz şeyler. Hala iyileşememişsin. Geçmiş olsun. <laughs> Sağ ol. Ne zaman başarabildin? Daha çok odaklanmak için ne yapılabilir? Bahsettim. Ne zaman başardım? Yani ben o zaman gerçekten o gün çok odaklıydım. Yani arkadaşlarımla sürekli bahsediyoruz. İşte grup shifting yapalım falan diyoruz. O yüzden bence o etkisi vardı. Unutamadığın bir anın var mı? Varsa anlatır mısın? Birazdan hemen anlatacağım. Sorulara cevaplayayım. Aklıma soru gelmiyor. Olsun, sıkıntı değil. Ya benim anlamadığım bir şey var. Script'te Draco Malfoy ile sevgili olacağım ve Draco benden hoşlanacak yazmadan nasıl sevgili oluyorsunuz? Güzel bir kızsan, safkansan, ailen popülerse ve bence Draco'nun hoşuna gidecek hareketler yaparsan aşık olur yani size. Ben özellikle bana aşık olacağını yazmıştım. Ama bence akışta aşık olanlarda şey var yani Draco'nun kendi kendine aşık olması için bence bu kriterler yeterli yani. Hiçbir fikrim yok bu konuda. Mesela dediğim gibi bana da Gryffindor'dan olsun, farklı Slytherin'den olsun, farklı binalardaki çocuklar da aşık olmuştu mesela. Çünkü gerçekten güzellik bence erkekler için çok önemli yani. Bilmiyorum. Erkekler keşke böyle olmasa. Grup shifting görüntüsüz veya yan yana durmadan yapabilir miyiz? Çünkü arkadaşım sanal yüzümü göstermek istemiyor ve nasıl yapacağız? Yüzünüzü göstermenize gerek yok. Birbirinizin sesini hissetseniz bence yeter. Ama telefona nasıl yapabilirsiniz? O yüzden çok bir fikrim yok. Nasıl yapacağız? Normalde aynı ortamda olmanız gerekiyor. Aynı şekilde odaklanmanız gerekiyor. Bunda da videoda bahsetmiştim. O videoyu izlersen bulabilirsin. Eski kanalın var mıydı? Varsa adı neydi? Eskiden bu kanal aslında 2021'den önce vardı. İlk videomu 2021 veya 22'de atmış olmam lazım. Çok emin değilim. İlk Draco'culardanım ben aslında. <laughs> Ve hani sonrasında ben kanalda videolarım tutmuyordu. Sonra dedim ki ben dedim bu mucize kanalı yapayım. Hani mucize, Uğur Böceği hareket de çok izlerim ben. Dedim onu yapayım. Sonra onunla ilgili videolar paylaşmaya başladım. Sonra dedim ki ya dedim ben yapamıyorum. Draco'ya geri döneceğim dedim. Ve geri döndüm. Yani eski kanalımın adı varsa Mucize Edit olabilir yani çok emin değilim ama hep Draco X Apple'la başladım ben yani. Ne kadar denesem de shifting'i yapamıyorum. Ama ben 1,5 sene denedim ve hani bazen de ara vermek de gerekiyor. Çünkü enerjimiz düşebiliyor. Mesela 2 gün dene, 3 gün bırak. Yani bu tarz. Kendini orada düşün. Yani bence pop videoları bu konularda etkili oluyor. Bu tarz işte paylaştığım videolar. Bence yani benim Harry Potter filmleri de izleyebilirsin aslında. Bence odaklanmak o şekilde daha iyi olur. Bir shifting yaptıktan sonra kendi evimizdeki bize ne oluyor? Uyuyor. Yani <laughs> uyuyor gelene kadar. Arada kaldığım için sana soruyorum. Bir daha, ay çok hızlı konuşuyorum. Bir dahaki shifting Tom Riddle'a mı aşık olayım yoksa Mateo'ya mı? Bence Mateo'yu seçerim. Ben olsam Mateo'yu seçerdim. Shifting yaparken yıldız... Ha, bunu cevaplamıştım.
Evet, sorular bu kadardı. Şimdi birkaç tane anımı not ettim. Onları size anlatacağım. <clears throat> Umarım sorulara hızlı hızlı cevap vermeye çalıştım. Anıları hızlı bir şekilde anlatabileyim diye. Umarım anlamışsınızdır. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Anılarımı anlatayım. Biz o zamanlar arkadaştık ve böyle hava karlıydı. Ocak ayı falan olması lazım ve Hogwarts'ta gerçekten çok güzel kar yağıyor ve hani binalar arası böyle kar savaşı falan yapıyorsun toplarla. Ondan sonra Draco da beni yasak ormana çağırdı. Okullarda derslerde iptal edilmişti kar yağdığı için. Sonra ben de gittim. Bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Hani daha sevgili de değiliz biz. Bekliyorum bekliyorum gelmiyor. En sonunda kalkıp gidecektim. Hani yasak orman da tehlikeli bir yer. Sonuçta kar da yağıyor. Arkamı bir döndüm, elinde bir buket çiçekli Draco gelmiş yanıma. Ben o kadar <laughs> şaşırdım ki. Bir de rol yapıyorum böyle. Hani biliyorum zaten hep bana aşık olduğunu da. Hani rol yapıyorum böyle. Ondan sonra dedim bu çiçeklerle falan karlı havada senin için topladım bunları falan dedi. Sonra oturduk işte. <coughs> Oturduk sohbet ettik biraz. Sonra dedim beni niye buraya çağırdın hani bu havada? Dedi biraz yalnız kalmak istedim dedi. Hazır dersler iptal edilmişken falan dedi. Ondan sonra oturduk öyle sohbet ettik. Gerçekten ben şaşırmıştım bu arada. Hani rol yapıyordum evet ama bunu yazmamıştım. Kendi kendime yapmıştım böyle bir şeye. Çok mutlu olmuştum yani. Bunlar böyle daha sevgili olmadan önce Draco'nun bana böyle yeni yeni aşık olmaya başladığını anladığımda kütüphanedeydik bir gün biz. Ondan sonra kütüphanede ben de hani ders çalışıyorum. Sınav gibi bir şey vardı. Tam hatırlayamıyorum orayı. Mateo ile ikimiz ders çalışıyoruz. Ondan sonra ben anlatmaya çalışıyorum. Mateo sinirleniyorum. Ya sen mal mısın? Kafam mı basmıyor işte kütük gibisin. Bu dersi nasıl anlamazsın falan. Draco da şeye yaslanmış. Dolaba yaslanmış. Bizi izliyordu. Bir yandan sırıtıyor falan. Ondan sonra Mateo da sinirlendi. Sen dedi bana nasıl gerizekalı diyorsun. İşte bana nasıl sinirleniyorsun. İşte şu haline bak ezerim seni falan filan yaptı böyle. Ondan sonra hani şakalaşıyoruz falan ama Draco bunu ciddiye aldı. Mateo'ya kalktı. Oturdu Riddle dedi işte laflarına dikkat edeceksin. Karşında bir kadın var yaptı. <laughs> Arkadaşlar biz ama nasıl gülüyoruz? Hani ben diyorum ben gülmemek için zor duruyorum. Hani bir yandan şeyini de kırmak istemiyorum. Kalbini de kırmak istemiyorum ama hani patladım yani orada. Çok komikti, bir yandan yükseldi yani boş boşuna. Dedim niye yükseliyorsun bir yandan hani baktı baktı sustu sonra. <laughs> Biz o zamanlar gene sevgili değildik. Yıl sonu balosu vardı. Ben de baloya sinirli olduğum için Mateo'nun teklifini kabul... Mateo dedim. Tom'un teklifini kabul ettim. Mateo'nun kız çevresi çok geniş arkadaşlar. Yani Mateo'nun bir baloya kızsız veya dışarı çık kızsız çıkma ihtimali sıfır yani. Sürekli de ilişki tavsiyesi istiyor benden ve diyorum ki hani ilişkilere zaten 3 gündür. Sana nasıl bir tavsiye verebilirim hani. Aslında ben de Draco'yla hani atışmıştım. Sebebini tam hatırlamıyorum ama biz kavga etmiştik gene. Sanırım çocukların birine zorbalık yapıyor olması lazım. Küçük sınıflardan çocukların birine zorbalık yaptığı için biz ona sanırım tartışmıştık. O yüzden ben de Tom'la gittim. Sonra Draco işte tek başına gitmişti arkadaşlar. O kadar yakışıklıydı ki hani ben bir şey demiyorum ama hani hani izliyorsun da böyle Draco da yalnız değil. Hani Draco da yalnız değil. Farklı bir insandan bir kızla gidiyor falan. Ben o kadar hani böyle içim içimi yiyor diyorum. Nasıl yalnız? Hani ben senin için geldim, sen başka bir kızla gidiyorsun oldum böyle. Sonra Draco duvara yaslanmıştı. İşte elinde bir şeyler içiyor falan. Ben de kenarda oturuyorum. Ondan sonra böyle artık somurtuyorum anlasın da hani kaldırsın beni dansa falan oldum yani. Sonra Draco geldi. Oturdu yanıma dedi işte hani özür dilerim falan yaptı. Böyle ağzının içinde özür diliyor tabii ki. Ondan sonra duyamadım yaptım. Senin kulağını tuttum. Pardon duyamadım yaptım. Ondan sonra döndü dedi ki of tamam dedi özür dilerim dedi. Hadi dedi de tabii özrünü kabul ettim. Ondan sonra kalkıp dans etmeye başladık. Hani orada belimden tuttu beni kendine çekti falan arkadaşlar. Ya süper bir şey.
Parasız bunu yapabiliyorsun ya, parasız bunu yaşayabiliyorsun ya, gerçekten çok güzel. Ben şey yazmıştım, Pov'unda paylaşmıştım zaten. Bu benim aklımda sürekli olan bir şeydi. Bir ara çok popülerdi bu. Draco ile işte kavga ediyoruz falan ilişkimizin başındayken. Sonra işte Hermione geliyor, dünya senin etrafında dönmüyor diyor. Draco beni alıp döndürüyor. Biz onu yapmıştık mesela ama ben bunun, evet Hermione'ye yaptırmıştım bunu. Pardon ben değil, Draco'nun yapacağını yazmıştım ve olmuştu hani. Biz gene kıskançlık yüzünden çok kavga ediyorduk. Biz çünkü kızlar sürekli flört etmeye çalışıyor. Neden Draco? Çünkü zengin, itibarı var, işte komik. <laughs> Yakışıklı, hani daha ne olsun, kızların idealindeki erkek yani. Biz sürekli bu tarz olaylarla kavga ediyorduk. Özellikle alt sınıflar. Hani beni tanımayanlar falan oluyordu. Gelip Draco ile flörtleşiyorlar ve Draco arkadaşlar bazen de kızlara hayır falan da demiyordu yani. Beni çok sinirlendiriyordu. Aynısını ben yapınca ama suç oluyordu bu arada. Biz o tarz şeylerle kavga ettiğimizde bir kere öyle bir şey yapmıştı. <laughs> Bence POV'u paylaşmak farklı bir şey, yaşamak çok ayrı bir şeymiş. Hepinize tavsiye ediyorum gençler. <laughs> Biz sınıf başkanıydık. Ben bunu yazmıştım. Sınıf başkanları gece dolanabiliyor dışarıda. Tur atıyorduk biz de beraber. Ondan sonra hani böyle yan yana yürüyoruz. Sevgili değildik o zamanlar. Ben hep böyle sevgili olmadan önce anılarımız bizim çok fazla hani böyle çok fazla birbirimize moment veriyorduk. Beraber yürüyorduk. Etrafı turluyorduk. Hani öğrenci var mı diye. Hani sürekli bana baktığını hissedebiliyorum. Böyle bakışlarını kaçırıyor gibiydi. Ondan sonra bakışlarını hani kaçırıyor, ben hissediyorum baktığını. Ondan sonra oturduk falan banka bir yere. Ondan sonra ben de oturduk. Ben de hani bir yandan ona bakmaya çalışıyorum falan. Draco döndü dedi ki bakışlarını kaçırmana gerek yok. Bakmak istiyorsan söylemen yeterli. İstediğin zaman bakarım. Buradayım dedi. <laughs> Ben de dedim ki aslında dedim, sen bakıyorsun bana dedim yarım saatten beri. Ben de sana o yüzden bakmaya çalışıyorum, bir şey mi oldu diye dedim. Ondan sonra tabii Draco o özgüvenini aldı ve sadece bana küçümseyici bakışlar attı, anladınız mı? Hani kendimi orada çok ezik gibi hissettim, anladınız mı? Sanki öyle Draco'ya ben zorla bakıyormuşum da o bana hiç bakmıyormuş gibi. Yani böyle şeyleri de çok yapıyordu. Biz Mateo ile kardan adam yapmıştık. Sonra kartopu savaşı yapmıştık kar yağdığı zaman. Ne zaman, hangi sene hatırlamıyorum tam olarak. Sonra işte ortak salona gittik. Şöminenin başında oturuyoruz. Böyle bayağı soğuk. Ondan sonra Mateo yatmaya gitti. Ben de ortak salonda yalnız başıma kaldım. Isınmaya çalışıyorum bir yandan. Ayaklarım da buz kesmişti. Onu çok net hatırlıyorum. Ondan sonra işte çıtırtı sesi geldi. Arkamdan hani Snape zannettim başta. Ortak salonum dolaşıyor falan sandım. Sonra zaten yatma saatiydi o zaman. Sonra bir baktım Draco işte geldi yanıma oturdu. Döndü bana işte oturdu. Şöminenin başında ısınmaya çalışıyoruz falan. Sonra bana döndü dedi ki bazen çok rahatsız edicisin dedi. Dedim ne? Nedenmiş o dedim. Aynen bu şekilde. Döndü dedi ki ne zaman nereye baksam oradasın. Sürekli aklıma geliyorsun ve bu beni rahatsız ediyor dedi. <laughs> Arkadaşlar nefessiz kaldım orada. Dedim ki hani hiçbir şey diyemedim. Kaldım böyle ne oldu hani gözlerim falan böyle tam gösteremiyorum size ama şok olmuştum yani. Ondan sonra dedim ki hani belki de bu senin sorunun dedim hani. Ondan sonra işte o da döndü. Keşke bu kadar kolay olsaydı gibi bir şey söyledi. Sonra kalkıp gitti yanımdan. <laughs> Sonra ben yarım saat oturdum ve niye böyle dedi diye düşündüm. Hani değişikti. Sevgili olduğumuz şeyden bahsedeyim. Böyle çok sevgili olmadan önceden bahsediyorduk. Sevgili olmadan önce ben buradaki karakterimle biraz kendimi değiştirmiştim. Yani biraz daha cesur olduğumu, özgüvenli olduğumu yazmıştım. Yağmur yağdığı zaman çok güzel kokuyor. Hogwarts böyle bahçesi falan toprak çok güzel kokuyor. Ben de işte böyle dışarı çıktım yağmur yağıyor, böyle tepiniyorum yağmurun altında falan. Normalde hayatta yapmam öyle bir şey. Ondan sonra Draco gördü beni sesleniyor. Aşkım dursana ıslanacaksın, hasta olacaksın falan. Ondan sonra ben de işte elinden tuttum. Beraber zıpladık yani. <laughs> Sonra küçük çocuklar hani zıpladığımızı gördü. Bize dalga geçmeye başladı. Şunların tiplerine bak falan yapıyorlar böyle. Hani iyi demediler de şunların tiplerine bak falan oldu yani. Herkes büyük sınıfız ya biz. Ondan sonra Draco döndü onlara işte susun falan yaptı böyle. Siz ne anlarsınız aşktan falan yaptı. Çocuklar korktu tabii Draco'nun öyle söylediğini duyunca.
Sınıf başkanı olduğumuzdan bahsetmiştim. Sevgili olduğumuz zaman normalde sevgililiğe biraz karşı okul. Hani özellikle bu cinsel birliktelik mevzusu falan onlara yaşamamızı istemedikleri için karşılar. Biz beraber gene tur atıyorduk. Ben de Draco'nun elini tuttum ve dedim ki hani <laughs> yakalanırsa hani biri bizi görürse bütün suçu senin üstüne atacağım dedim. O da sonra o da ben olmasam senin hayatın çok sıkıcı olurdu gibi bir şey söyledi. Bayağı gülüştük. Ondan sonra Draco beni duvara itti. Arkadaşlar <laughs> yani duvarla arasına aldı. Yani duvara tabii diyemeyiz de bunu. Ondan sonra işte yanağımdan öptü. Tam döneceğim hani ben dudaklarına yaklaşıyorum. Ondan sonra çat bir ses geldi. Hani kim olduğunu bilmiyorsun. İşte McGonagall mı Filch mi falan. Ondan sonra hani Draco bizi kenara itti. O koridorun kenarına. Kenara girdik. Böyle nefeslerimizi tutuyoruz falan. Hani kimse bizi anlamasın diye. Yakalanırsak cezaya kalırsak dedim var ya hani bittik. Bu sebeple normal bir sebeple cezaya kalmakla bu sebeple cezaya kalmak çok farklı şeyler. Allah'tan yani kimse değilmiş. Sesi bekledik bekledik kimse gelmedi. Allah'tan sadece normal bir ses duymuşuz. Yani gerçekten yakalansaydık <laughs> ne olurdu bilmiyorum. Bir de Draco gerçekten çok kıskanç bir insan. Hani özellikle Mateo ile Tom'la bizi çok kıskanıyordu. Hani ben normal onlarla arkadaşlık yapıyorum. Şey anlayışı vardı ona. Bir kızla bir erkek asla yakın arkadaş olamaz. Niye? Çünkü biz sevgili olduk. Ne ilk önceden arkadaştık. O tarz bir düşünce yapısına sahipti. Bence aslında biraz da haklılık payı vardı bunun ama o biraz daha böyle korumacı olmaya çalışıyordu. Yani kaybetmekten gerçekten korkuyordu. Hani ayrılmamızdan, onu bırakmamdan, bir anda terk etmemden gerçekten korkuyordu. Annesiyle babası bizim ilişkimize karışmıyorlardı. Çünkü annemle babamın tanınmış olduklarını yazmıştım. Ve arkadaş olduğumuz için de babası karşı değil ilişkimize. Size son bir anımı daha anlatayım. Ve part 2 isterseniz part 2 yaparız. Gece yarısı biz yine başkanlık muhabbetine gitmiştik. Yani dolaşıyorduk falan. Sonra Draco yasak ormana götürdü bizi. Yani elimden tuttu, yasak ormana götürdü bizi. Ben diyorum ki hani bu çok tehlikeli, yakalanırsak biteriz hani falan. Draco da takmıyor hiç, işte bu yüzden eğlenceli falan diyor. Ondan sonra biz bir ağacın altında durduk. Ben oturacağız zannediyorum. Draco beni kendine çekti, öptü. Ondan sonra biz oturduk. Ondan sonra döndü dedi ki bazen de biliyor musun seni çok kıskanıyorum dedi. Hogwarts'taki en güzel insan sensin ve herkes sana çok bakıyor, ilgiyle bakıyor ve bu bazen de beni çok kıskandırıyor dedi. O yüzden sadece senle ben olalım istiyorum dedi. Ben çok mutlu olmuştum arkadaşlar. Yani ben de ona aynı şekilde şeyler söylemiştim. Hani onu çok sevdiğimi söyledim falan. Ondan sonra oturduk ve ileride neler yapabileceğimizi düşündük. Hani ileride atıyorum Draco sürekli zaten ilerideki yaşamımızdan bahsediyordu. İşte çocuklarımızın olduğunu, beraber bir ömür geçirdiğimizden bahsediyordu. Sonrasında zaten birkaç dakika daha oturup okula geri döndük. Video bu kadardı. Anılar aklıma gelen birkaç tane, bazılarını not ettim bu arada. Çünkü bir anda aklıma gelmiyor hepsi. Böyle çok aklımda kalanlardan bahsetmeye çalıştım. İsterseniz karakterlerle ilgili yaşadığım anılardan bahsedebilirim. Bu videonun yorumlarına yazın. İşte Severus Snape'le yaşadığım bir anı veya Tom'la ya da Mateo ile yaşadığım bir anı veya Hermione ile yaşadığım bir anıdan bahsedebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım size faydalı olmuştur. Lütfen shifting denemekten vazgeçmeyin. Hepimiz bir gün başaracağız. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.